Minik Tırtılın Rüyası. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil yaprakların arasında minik bir tırtıl yaşarmış. Adı Mino'ymuş. Mino her gün yaprak yermiş. Yedikçe büyürmüş. Büyüdükçe daha çok acıkırmış. Ama o çok mutluymuş. Bir gün Mino çok ama çok yorulmuş. Biraz uyuyayım demiş ve kendine yumuşacık bir koza örmüş. Mino kozada uzun bir uykuya dalmış. Günler geçmiş, güneş doğmuş, yağmur yağmış, Mino hep uyumuş. Bir sabah kozanın içinden bir kıpırtı gelmiş. Mino uyanmış. Ama bir dakika, artık o bir tırtıl değilmiş. Kozasını yavaşça açmış ve rengarenk kanatlarıyla dışarıya çıkmış. Mino bir kelebeğe dönüşmüş. Uçmaya başlamış. "Uuu" demiş. "Uçmak ne güzelmiş." Çiçekten çiçeğe konmuş, gökyüzünde dans etmiş. Mino artık bir kelebekmiş. Ama tırtıllığı hiç unutmamış. Herkese sabretmenin ve büyümenin ne kadar güzel olduğunu anlatmış. Mino'nun hikayesi doğanın küçük ama harika bir mucizesini anlatır. Tırtıllar büyür, sabreder ve bir gün kanat açar.